Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2019 oyuncu alma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz oyuncuların hepsini alacağız arkadaşlar. Şöyle ilk önce ben bir size takımımı göstereyim. Şöyle çok kötü bir takımım var arkadaşlar. Şöyle yedekleri de göstereyim. Şöyle yani hepsi çöp. 57, 58, 62, 60. Bu oyuncuların hepsini satacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu en güzel oyuncuları alacağız arkadaşlar. Ve bunların hepsini max yapacağız arkadaşlar. Ve bu serinin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu video bir günde 10 like, Dream'le yakışır bir like, beğeni patlamasını istiyorum arkadaşlar. Ve hemen ilk oyuncumuzu alalım. Şöyle gördüğünüz gibi Delete. Delete'i severim. Alak. Güzel. Şimdi Hakim Ziyech alak 100. 4140 money. Bunu da alak. Bu oyuncuların hepsini max yapacağız arkadaşlar. Max yapacağız. Bu zaten max da. Güzel. Kylian Mbappe. Bunu da aldık arkadaşlar. Güzel. Ve Karim Benzema'yı da alalım. Abi bunlar çok güzel vallahi. Çok iyi oyuncular. Tamam. Mertens'i de alalım. Lazım olur ya. Normalde almam da bunları. Sizin için alıyorum arkadaşlar. Dries Mertens sorry. Tamam. Kevin De Bruyne 96. Bunu da alak. Yine bir sevdiğim oyuncu arkadaşlar. Güzel. Tam merkez. Tamam. Heung-min Son. Bunu da alak. Koreli bir oyuncu. Bu da iş yapar, 95. Yapar iş. Ve karşınıza Lionel Messi. Bunu da alalım. Güzel. Lionel Messi 92. Bunları hep 100 yapacağız arkadaşlar. Sergio Ramos. Vazgeçilmez defans. 95'lik. Bir Van Dijk'ı da alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Hadi abi ya, çok bekletiyorsunuz.
Laporte'a gerek yok. Ben hemen Ronaldo'yu alacağım arkadaşlar. 91 Ronaldo. Messi daha iyiymiş ya. Messi 92, Ronaldo 91. Laporte yani gerek yok ya. Jan Oblak. Başka kaleci alacağım arkadaşlar. Martin Kurt, onu da almayacağım. Neymar. Neymar. Bunu da alalım. Güzel. Şimdi bir kaleci almam lazım. Bir de Van Dijk almam lazım arkadaşlar. Güzel, başka. Başka şu anlık gerek yok. Ve hemen Virgil van Dijk. Hemen Virgil van Dijk'ı alalım. Güzel. 85 ucuz ya. Yani 85 iyi. Güzel. Stoper. Bir şimdi kaleci almamız lazım. Kalecini alsak. Şöyle. Jan Oblak. De Gea. Muslera yok mu? Tamam, ben bir De Gea alıyorum arkadaşlar. 89'luk. 1850 money veriyoruz ve David De Gea. Ve hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Fernando Muslera'yı da alalım, 80. Hemen aldık. Hızlı bir şekilde. Ya ben Jan Oblak'ı da alacağım ya. Almazdım da. Bir 96 görünce alasım geldi. Hemen Jan Oblak'ı da aldık. Şu an bir bakalım kadromuza. Güzel olmuştur yani. Full max hepsi. Niye yapacağım? Bakalım. Güzel. Bir sürü adam oldu. Ve çöp oyuncuları satalım ilk önce bir. Satar, bu ne? 150 money'e bir şey mi var? Sat. Hepsi çöp. 65 ne lan? Sat. Vay, 25 money kazandık. Hayır, Van Dijk olmaz. Ben yanlışlıkla bir oyuncu sildim herhalde de. Şimdi başka. Evet. Morato'yu silmek. Molt'u sil git abi. Ne yapayım ben Molt'u? Evet arkadaşlar, kadromuz bu kadar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 14, 17 tane oyuncumuz var arkadaşlar. İlk önce bir şöyle bir. Aa, dur, şunu da satmayı unutmuşuz. Tam güzel. Ve hemen ilk önce bir kadromuza girek arkadaşlar.
Bir şu 92 Messi'yi bir yükseltelim arkadaşlar. 93 oldu. 94 oldu. 95 olur mu? Ve güzel 95 oldu. Ve şu stadda şey yapmamız lazım arkadaşlar. Stadı güzelleştirmek bir. Çok çöp. Yani şerit nasıl olsun? Ama bu iyi ya. Çok uğraşmaya gerek yok. 200 money verdik. Şimdi şu köşeleri en iyisinden yapmamız lazım arkadaşlar. Hangisi lan? 16, 17, 18, 20. Oha 20. 22. Tamam 22 olsun arkadaşlar. Bir bakalım 22. Nasıl olacak? Tamam. Hepsi aynı değil mi? Tamam güzel. 22. Of bayağı money tutuyor. Dur lan dur. Ne yapıyorsun? Diramlık. Tamam güzel. Ve şurayı da bir. Şuraya, şuraya. Heh. 22 yapalım. 23 oldu. Sam onaylayak. Şu yok. Şunu son yapacağız. Tam bu. 4179 manimizi verdik. Bence yani güzel oldu. Kötü olduysa arkadaşlar yorumlara yazın ve bir sayı yazın arkadaşlar. Ben de ona göre halledeceğim arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bir şu yanlar boş kaldı. Köşeler. Burayı da en iyi hangisi olur acaba? 22. Tamam. Güzel. 22. Burayı da 22 yapak. Tamam güzel. Ve burayı da 22 yaptık. Son olarak şu köşe kaldı. Burayı da 22 yapak. 23 oldu. Hı. Burası da 22 oldu ve çok güzel bir stadımız oldu. Yani tarihe geçer bu stat. Şöyle göstereyim. Bence güzel oldu arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.